Bu video dersimizde dönem ayırıcı hesaplardan bahsetmiş olacağız. Tabi bu konuya girmeden önce muhasebenin temel kavramlarına değinmekte fayda var. Muhasebenin temel kavramları 12 tane kavramdan oluşuyordu. Bu kavramlar içerisinde iki tanesi bizim bu dersimizin konusunu oluşturduğunu söyleyebiliriz. Biz bu kavramları muhasebeyi şekillendiren futbol çizgileri gibi tanımlayabiliriz. Yani futbolda nasıl çizgiler var, o kurallara göre şekilleniyor. Bizim muhasebemizin de futbol çizgisini bu temel kavramların oluşturduğunu söyleyebiliriz. Bu kavramlardan bir tanesi işletmenin sürekliliği kavramı. İşletmenin sürekliliği kavramı nasıl bir kavramdı? Bir sayı doğrusu düşünün. Bu belli bir tarihte işletmeyi kurdunuz ve bu işletmeyi siz sonsuza kadar faaliyette bulunacağını umuyorsunuz. İşletmeyi biz batıracağız diye kurmadık ya da işletmeyi 3 ay sonra kapatacağız diye kurmadık. Belli bir işi gerçekleştirmek için kurulmuyorsa, yani bir köprü yapım işi var. Yaptıktan sonra bizim amacımıza ulaşmış olacağız. Böyle bir iş için değilse bir işletmenin kuruluş amacı sonsuza kadar faaliyette bulunabilmektir. Şimdi sonsuz olan ömrü biz belli aralıklarla bir yerlerde soluklandırırız. Deriz ki 1 Ocak'ta başla, 31 Aralık'ta son bul. Yani bizim 1 Ocak ile 31 Aralık tarihleri arası bir hesap dönemi diye geçer. Sonra tekrar yılbaşı başlar. Yeni bir hesap dönemi olur. Daha sonra yıl sonuna kadar 31 Aralık'a kadar o hesap dönemi devam eder. O kapanır, bir sonraki başlar. Bu şekilde sonsuza kadar giden ömrümüzü belli parçalara ayırırız. Sebebi nedir? Sebebi ise şimdi sonsuz olan bir ömrün var ama bu sonsuz olan ömründe senin buradaki yılda ne kadarlık kazancın var, ne kadarlık karın var, ne kadarlık zararın var. Bu dönemdeki gelir ve giderin ne kadar? Bu dönemde gelir ve giderin ne kadar oldu? Bir sonraki dönem ne kadar oldu? Bunları benim tespit edebilmem için dönem ayırıcı hesaplar dediğimiz bir hesap silsilesi kullanmamız gerekiyor. Çünkü işletmenin faaliyetleri esnasında bu seneden tahsil etmiş olduğu bir sonraki yılları ilgilendiren gelirler olabilir. Ya da işletmenin ödemiş olduğu bazı ödemeler vardır. Bu başka yılları, önümüzdeki yıllarda ilgilendiren bir durum vardır. Bunu bizim muhasebeleştirerek dönem ayırıcı hesaplarla her dönemin gelir ve giderini kendi içinde gösterecek şekilde organize etmemiz gerekiyor. Peki bunlarla nasıl karşılayacağız? Bunu bir görelim. Bir örnek gösterelim. Şimdi örnek diyelim. 1 Kasım 2020 tarihinde 2 yıllık kira tutarı olan 48.000 TL tutar çek ile ödeniyor. Ödemede %20 gelir vergisi kesintisi yapılıyor. Şimdi bizim 2 yıllık kiraya tuttuğumuz bir yer var. Bu 2 yıllık kiranın şöyle düşünün. 2 yıllık kira bedelimizin bir kısmı 2020 ilgilendiriyor. Bir kısmı 2021 ilgilendiriyor. Bir kısmı ise 2022 ilgilendiriyor. 2020 ilgilendiren kısım şurası. 2020 ilgilendiren kısmın tutarı burada 2 aylık bir tutar. Kasım ve Aralık ayı. Daha sonra ne var? Daha sonrasında 2021 yılı var. 2021 yılında 24 aylığına kira yaptığım için, kiraya tuttuğum için 12 ayı da burayı ilgilendiriyor. 12 aylık tutar 2021'e. 2022'ye geldiğimde ise 2022'de şimdi benim 24 aylık bir kira sürem var. 14 ayını 2020 ve 2021'de karşılamışım. Dolayısıyla benim 2022'ye kalacak olan kira bedelim 10 aylık bir tutar olmuş olacak. 48 ay bizim 48 bin lira 24 aylık bir kira bedeli. Yani şöyle düşünebilirsiniz. 48 bin TL bölü 24 ay dersek bir aylık kira bedelini bulmuş oluruz. O da aylık 2000 TL yapmış olur. Bu 2000 TL'lik tutar bizim bir aylık kira bedelimizi gösteriyor. Dolayısıyla 2020'ye tekabül edecek bedel aylık 2000 liraysa 2 ayda 4000 TL yapacak. 12 aylık kira bedeli 2021'i ilgilendiriyor. 2000 çarpı 12 ay dersek 24.000 lira 2021'i. 10 aylık kira bedeli 2022 ilgilendirdiği için de bizim buraya 20.000 TL'lik bir kayıt yapmamız gerekecek. Şimdi burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Biz bu hesabı neden yaptık? Biz bu hesabı yapmamızın sebebi şu. Bizim kira bedelimiz 48.000 lirayı biz bugün ödüyoruz. Bak 48.000 TL'yi 2020'nin Kasım ayında ödüyorsun. Ama ödemiş olduğun 2020'nin Kasım'daki bu para 48.000 TL'lik tutar sadece 2020'nin gideri değil. 2021'de var, 2022'yi de ilgilendiren bir gider. Dolayısıyla biz bunları muhasebeleştirirken her dönemin gelir ve giderini kendi içerisinde görecek şekilde, kendi içerisinde kalacak şekilde muhasebeleştirmemiz gerekiyor. Benim şimdi yapmış olduğum buradaki kayıt Sadece 2020'nin kaydı tutarını giderleştirmem gerekiyor. Yani benim içinde bulunduğum yıl cari yıl. Bu cari yılın gideri 770 nolu hesapta genel yönetim gideri olarak gözükmesi gerekiyor. Ama 2021 ve 2022'nin giderini ben daha 2020'nin başında ödedim. Kasım ayının birinde 2021 ve 2022'nin giderini de ödedim. Ama onlar daha gerçekleşmedi. O dönem daha gelmedi. O dönemin giderini ben 2020'nin gideri gibi gösteremem. Çünkü dönemsellik kavramı ne diyor? Her dönem gelir ve giderini kendi içerisinde göster diyor. O sebepten dolayı cari yılın giderini 770 nolu hesapta gösterirken 12 aylık 2021'in giderini biz 180 nolu hesapta gelecek aylara ait gider olarak, 2022 ise 2020 yılının başında olduğunu düşünürsen, Kasım ayında olduğunu düşünürsen 2022'ye daha bir yıldan daha fazla bir süre var. Onu da 280 gelecek yıllara ait gider olarak göstereceğiz. 2021 gelecek yıllara ait giderler. 2022 ise gelecek yıllara ait gider olarak gözükmüş olacak. Şimdi bunu hesapladıktan sonra biz burada bilanço dönemimizin yıllık olduğunu kabul edelim. Yıllık kabul ettiğimiz için şunu yapacağız. 2020'de yapmam gereken kaydı göstereceğim. 2021'de yapmam gereken kaydı göstereceğim. 2022'de yapmam kaydı tek tek göstermiş olacağım. Şöyle gelelim. Şimdi ilk olarak Kasım ayının birinde şuraya tarihini ekleyebiliriz. 01 11 2020. Bu tarihte benim yapmam gereken bir kayıt var. Bu kayıt nedir? Para ödemesi gerçekleştirdim. 770 genel yönetim giderlerine ben sadece bu ayın giderini ya da bu yılın giderini yazmam gerekiyordu. Yani 2 aylık kira bedeli 4000 TL. 180 gelecek aylara ait giderler hesabıma ise 2021'in kira bedelini yazmam gerekiyordu. 2021'in kira bedeli 12 aylık kira bedeli 2'şer bin liradan 24.000 TL yapıyordu. 280 gelecek yıllara ait giderler hesabı ise 2022'ye tekabül eden 10 aylık kira bedeliydi. Yani o da 20.000 TL yapmış oldu. Şimdi bunu gösterdikten sonra benim artık dükkan sahibine ya da depo sahibi kimse buna bir ödeme yapmam lazım. Ancak 48.000 TL içerisinde %20 gelir vergisi kesintisi yapmam gerekiyor. Stopaj yapacağım. Geri kalan tutarı ilgili şahsa ödeyeceğim. Ödeyeceğimiz vergileri 360 ödenecek vergi ve fonlar hesabı altında göstereceğiz. 48.000 TL'nin %20'si 9.600 TL yapar.
Geri kalan tutar çekle ödendi diyordu soruda. 103 verilen çekler ve ödeme emirleri hesabı çalışacak. Bu 101 nolu hesapla sıklıkla karıştırılan bir hesap genellikle. Siz bunu yine kanalda mevcut olan, eğer karıştırıyorsanız buna ilişkin bir video var. Onu da izleyebilirsiniz. Buraya da geri kalan tutarı yazmamız gerekiyor. Yani 48.000 eksi 9.600, 38.400 TL yapması gerekiyor. Neden? Muhasebede eşitlik olması gerekiyordu. Muhasebedeki eşitliği nasıl sağlayacaktınız? Borca yazmış olduğunuz tutarların toplamı 48.000 TL ise alacağa yazmış olduğunuz tutarların toplamı da 48.000 TL çıkması gerekiyor. Bu yapmış olduğum kayıt benim parayı ödediğim gün yapmam gereken bir kayıt olacak. Şimdi her dönemin gelir ve giderini bu şekilde gösterdim. Şimdi ben 2021 yılının içerisine girdiğimde 2021'de yapmam gereken bir kayıt var. 01 01 ya da şöyle göstereyim, 01 01 2021. Artık yeni bir hesap dönemine başladım. Yeni bir hesap dönemine başladığım için artık şu olması lazım. Gelecek ay dediğim aylar geldi. Gelecek ay dediğim aylar geldiğine göre artık onları benim giderleştirmem lazım. Nasıl giderleştireceğim? Diyeceğim ki 2021'in giderlerini 770 genel yönetim gideri olarak göstereceğim. Tutar 24.000 TL olacak. Çünkü 2021'e bu tekabül ediyordu. 2021'e tekabül ettiğini söyledim. Gelecek aylar geldiğine göre 180 gelecek aylara ait giderleri alacaklandırarak kapatmış olmam lazım. 24.000 TL. Bunu yaptım. Ama şöyle bir durum da var. 280'e atmış olduğum tutar o da gelecek yıldan gelecek aylara aktarılması gerekiyor. Çünkü onun vadesi biraz daha kısalmış oldu. Onlar için de yapacağım kayıt 180 gelecek aylara ait giderler diyeceğim. 20.000 TL. 280 gelecek yıllara ait giderleri artık kapatmış olacağım. Benim gelecek yıllarda bir tutarım kalmadı. Peki bu kaydı ne zaman yapacağız? Yine bu kaydı 2021 yılında yapmam gerekecek. 01.01.2021. Artık bunun vadesi kısaldı diyeceğiz. 2022 yılına geldiğimizde yapmamız gereken kayıt şu olacak. 01.01.2022. 180'e atmış olduğum 2021'in 2022'nin kaydı vardı, tutarı vardı 20.000 TL'lik. Artık bunun giderleşme vakti geldi. Bunu gider olarak gösterme vakti geldi. Bunu da ne diye göstermem gerekiyor? Diyeceğim ki 770 genel yönetim gideri, 180 gelecek aylara ait giderler diyeceğiz. Tutar 20.000 TL olmuş olacak. Burada yapmış olduğumuz şey aslında şu. Dönemin cari döneme ait gideri 770 nolu hesap ile giderleştirdik. Şöyle gösterelim. Şöyle giderlerimiz vardı. 3 yıllık bir giderimiz var. Cari dönem burasıydı. Cari dönemin giderini biz 770 nolu hesaba attık. Bu ne zaman gerçekleşiyor? 2020 yılında gerçekleşiyor. Bir sonraki yıla ait, yani 2020'de yapacağım kayıtlardan bir tanesi, bir sonraki yıla ait giderleri 180 nolu hesaba atacağım. Bunun tutarını 2021 yılı tutarı olacak. Bir sonraki yıla sarkan bir tutar varsa bunu da 280 nolu hesaba atmam gerekecek. Bu da 2022'nin kaydı olacak. Şimdi bunu yaptık. Bu 2020'de yapmam gereken kayıt. 2021'e geldiğimde artık şuradayız. Buraya 180 diye kaydetmiş olduğum tutar 770'e dönecek. Burası 770'e dönecek. 2021'de yapacağın bir diğer kayıt ise şu olacak. 280'e kaydetmiş olduğun 2022'nin tutarı vardı. Bir önceki yıl yapmıştık. Bunu ise 180'e çekeceğiz. Artık bu gelecek aya döndü. Bunu 2020'de yaptık. Burası 2020 kaydı. 2021'de bu kaydı yaptık. 2022'ye geldik şimdi. 2022'de yapacağımız kaydı göstereceğiz. 2022. Artık şuraya geldik. Şimdi şu 180'e yazdığım şey artık bu dönemin gideri. Yani 180'e atmış olduğum tutar 2022'nin tutarı bu dönemin gideri olduğu için bunu giderleştirmek için 770 genel yönetim giderleri altında göstereceğiz. Yapmam gereken aslında hesapların silsilesi bu şekilde takip edilebilir. Bir de gelir tahakkuku dediğimiz dönem ayırıcı hesaplardan bir tanesi gelir tahakkuku dediğimiz bir işlem var. Bunu da şöyle gösterelim. Yine bir örnek yazayım. İşletme bir iş makinesini 2 aylığına 10.000 TL, 10.000 TL'ye diyelim. 10.000 TL'ye 15 Aralık günü kiraya veriyor. Kira bedeli peşin alınmıştır.
Ya da peşin demeyelim de, bu peşin değil de süre sonunda çekle tahsil ediliyor. Şimdi bizim bir iş makinamız var. İş makinamızı biz 2 aylığına kiraya vermişiz. 2 aylığına kiraya veriyorsun. Kiraya verdiğin tarih 15 Aralık tarihi. Ortada bir yılbaşı var ve kiranın dolacağı bir gün var. Bu tarihleri de şu şekilde hemen belirtelim. Kiraya verdiğimiz tarih 15 Aralık tarihi. Üstünden 15 gün geçecek. 1 Ocak'ta yeni bir hesap dönemi başlayacak. Daha sonrasında Şubat'ın 15'ine kadar mı olacak? İşte Şubat 15. 15 Şubat. Şimdi 15 Şubat'a kadar kiraladığımız makinenin bir bedeli var. Bunu 4 parça olarak düşünürseniz bir parçasını bu yıla, 3 parçasını bir sonraki yılda benim gelir saymam lazım. İş makinemin 10.000 TL'lik geliri aslında bir miktarı bu yılın, bir miktarı bir sonraki yılın geliri. 15 gün burada, 45 gün 2021'de gözüken bir gelir olması lazım. 15 günlük tutar 2020'nin, 45 günlük tutar 2021'in geliri. Şimdi benim toplam 60 günlük bir sürem var burada. Bu süreyi 4 parça gibi düşünürseniz, 15'er günlük süreleri 4 parçaya bölerseniz 2020'de 2500 TL'lik tutarı buraya gelir yazmam lazım. 7500 TL'lik tutarı ise 2021'in geliri yazmam lazım. Burası tamam. Şimdi gelelim bunu muhasebeleştirmeye. 2021'de şöyle gösterelim. Hemen şuraya atlayalım. 2020 yılında şunu yapmam gerekiyor. 2020'de ben tamam 2500 TL'lik bir gelir elde ettim. Bunun 10.000 TL'lik gelirin 2500'ü 2020'nin geliri. Ancak ben daha paramı almadım. Paramı almadığım için ne zaman alacağım? Kira bedeli kira süresinin sonunda bana ödenecek. Dolayısıyla ben bu parayı bu dönemin geliri olarak göstermem gerekiyor. Bunu 181 gelir tahakkukları hesabıyla bu dönemin geliri olarak gösterebilirim. 2500 TL. 2500 TL. Aşağıya geleceğim, diyeceğim ki işletmenin asıl işi burada iş makinesi kiralamak değilse bunu 649 diğer olan gelir ve karlarda yazabilir.
Karlar hesabında yazdık. 2500 TL. Şimdi gelir tahsil edildiğinde, yani Şubat ayına geldiğimizde bizim bir kayıt daha yapmamız lazım. Şubat'ın sonunda ya da ayın 15'inde, Şubat 15'te biz iş makinamızı geri alacağız. 10.000 TL'lik de çek alacaktık. Çek aldığımıza göre 101 alınan çeklerde bir artış var diyebiliriz. Tutarını biraz sonra yazalım. 181 gelir tahakkuku. Gelir tahakkukunun bir kere kapanması gerekiyor. O 2500 TL'lik tutar artık tahsil edilebilir hale geldi ve tahsil ettik. 649 nolu diğer olağan gelir ve karlar hesabına benim 7500 TL'lik tutarı da ilave etmem gerekiyor. Bu dönemin içerisinde yansıdı çünkü bu. Almış olduğum çek ise 10.000 TL yapması gerekiyor. Gelir tahakkuklarında bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Evet, umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki video dersinde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.